Yok bu yurt dışına taşınmayacağım da harbi şehir değiştir. Oha! Gazino Kartal. Bak bunu babama yapmayacaktın ya. Babamın yanında.
Ne diyor?
Demiyor. Donate atmış da biraz. Abi gene donate'lerim çıkmıyor değil mi? Her şeyim bozuk ya. İnanılmaz. Durun bakayım. 1500 lira yollamış da. Demiş.
Niye yollamış abi 1500 lirayı? Abi bir adam <laughs> tanımadığı bir adama niye 1500 lira yolluyor?
Hakikaten.
Ulan ne bedava işler var arkadaş, biz boşuna mı çalıştık burada seninle? <laughs> Vallahi bu ne iştir lan?
Ay, bu
Ya baba.
Bu muydu lan bütün iş senin yani?
camia bir
Ne o ya?
Sen oğlum niye okudun? Sen daha erken başlasaydın lan bu işlere. <laughs>
bu kadar okuttuk ettik.
Ne alakası var ya?
Hiç ya. Ha daha erken başlasaydın madem bu işler böyle güzel bu işler.
Evet hep dedim size. Hep engel oldunuz. Hayret bir şey. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada 1500 bana her gün gelmiyor canım. Adam sizin etkinizde bak 1500 lira yollamış Gazino Kartal. Anne ve babanın ellerinden öperim. Bunun ile yemeğe götürürsen sevinirim demiş.
Ha, sağ ol vallahi ya.
<laughs>
<laughs> Helal olsun vallahi. Kim o arkadaş?
İşte bak yani şimdi böyle para...
Ama bu lafta kalmasın yani.
Ne o?
E götür yani.
Yemek sepetinden şuradan bize bir kebap söylesene yiyelim.
Ulan yemek sepetinden ben de söylerim.
1500'e de iyi yersin ha. 1500'e nerede yiyeceğim lan ben?
Sen ver ben yerim ya. Her yerde yerim ben.
<laughs> O zaman annemi de al götür var.
Değil mi? Yere yeriz, her yerde yeriz annemle.
1500'e ne gerek var?
1500'e yani. Yani vadeye koysam para getir yani cidden.
Yok. <laughs>
Nusret. Nusret'e ooo Nusret'e 1500'e çıkamazsın bu arada 3 kişi.